Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsun? Şimdi Jose Mourinho'nun gelişi tabii çok farklı bir e, noktaya getirdi Fenerbahçe'yi taraftarı.
Ben size kısa bir özet yapayım. Şimdi Fenerbahçe Mourinho geldi. Mourinho'nun gelmesi büyük bir hadisedir.
Kesinlikle.
Yani doksan dörtte işte doksan altıda galiba Pereira geldi. Dünya şampiyonuyken. Aragones geldi. Hiçbir şey yoktu ama gittiğinde Avrupa Dünya şampiyonu oldu.
Avrupa şampiyonu.
Löw geldi, kovuldu gitti, sonra dünya şampiyonu oldu. Yani dolayısıyla hiç bu kadar başarıyla yüklü bir teknik adam gelmemişti Fenerbahçe'ye. Ve Avrupa'da birkaç takım da aynı başarıları gösterebilecek. Ee, Avrupa'nın gelmiş geçmiş en iyi teknik direktörlerinden bir tanesidir. Yani ilk onda değil, ilk beştedir herhalde başarılarıyla. Enteresan bir adam. Ee, çok ters, biraz küstah gibi görünen fakat sevim bana sevimli geliyor. Ee, çünkü söylediği her lafta mutlaka bir ders var. Mourinho'yu meş- meşhur eden adam Mendes diye bir adam. Daha doğrusu Mendes'i meşhur edip futbol piyasasına sokan Mourinho. Sonra Cristiano Ronaldo biliyorsun menajeri oldu. Mendes Cristiano'nun oldu. Sonra Mendes büyüdü falan. Sonra işlerinde Quaresma'nın da oldu. Yüzlerce futbolcu. Herhalde şu andaki futbolcu değer bonservisi elinde bir milyar doların falan fazlasındadır, üstündedir. Kendisini bir gün Cristiano'nun şeyinde seyrettim. E, belgeselinde. Çok enteresan bir herif. Hiperaktif. Telefonu hiç susmuyor falan. Ve bunlar Mourinho'yla çok yakınlar. Mourinho, Cristiano bu. E, dolayısıyla Mourinho işini bitiren bana kimse anlatmasın. Leo Franco mu adamın?
Mario Branco.
Mario Branco falan filan.
Fenerbahçe Sportif Direktörü.
Yani Mendes'in bilgisi dışında o işin olma şansı yok. Şimdi Mendes'in Mourinho'nun dışında, bilgisinin dışında transfer yapma lüksü hiç yok Fenerbahçe'nin. Dolayısıyla Mourinho'nun istediği oyuncuların birçoğu da Mendes'in portföyünde. Bunların hepsi de yüzde doksan beşi kaliteli oyunculardır. Mendes kalitesi öyle onana monana tipinde oyuncularla falan işi olmaz. Çünkü hep üst düzey e, takımlarla, üst düzey yöneticilerle görüşüyor.
Buraya araya bir onana sıkıştırdı.
Tipinde dedim ya, Ndombele diyeyim veya, pardon unuttum onu.
Fenerbahçe'den rekor kıran transfer hamlesi. Fenerbahçe, Jose Mourinho önderliğinde yeni sezon hazırlıklarını tam gaz sürdürüyor. Portekizli teknik adamın istekleri doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdüren Sarı Kanarya, Tadic'in ülke milli takımından arkadaşı Lazar Samardzic için temasları sıklaştırdı. Lazio başta olmak üzere üç İtalyan ekibinin kadrosuna katmak istediği yirmi iki yaşındaki orta saha için Udinese'ye en yüksek teklifi Sarı Kanarya yaptı. Kanarya, Lazar Samardzic için bonuslarla birlikte yirmi milyon euro teklif yaptı. Çizme medyası, Lazar Samardzic'in Lazio'nun teklifini kabul etmediğini ve Fenerbahçe'yi tercih ettiğini duyurdu. Euro iki bin yirmi dörtte Sırbistan forması ile mücadele eden yirmi iki yaşındaki orta sahaya Dušan Tadic'in Fenerbahçe'yi ve İstanbul'u anlattığı, taraftarların videolarını izlettiği öğrenildi.
Samardzic'in de taraftarlardan çok etkilendiği için Sarı Kanarya'yı tercih ettiği gelen bilgiler arasında. Geçtiğimiz sezon İtalya Serie A'da otuz dört maça çıkan Samardzic altı gol ve iki asistlik performans sergiledi. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olan genç yıldızın kulübündeki sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek. Jose Mourinho, Lazar Samardzic'i takımda görmeyi çok istiyor. Fenerbahçe'den Kingsley Coman bombası. Fenerbahçe yeni sezonda Jose Mourinho yönetiminde tüm kulvarlarda iddialı olacak bir kadro kurmayı planlıyor. Sarı Kanarya çıtayı yükseğe koyarken gündeme gelen isimlerden biri de Bayern Münih'ten Kingsley Coman. Sky Sport'tan Florian Plettenberg, Fenerbahçe'nin bu transfer dönemindeki ana hedeflerinin başında Coman'ın geldiğini belirtti. Plettenberg, Jose Mourinho'nun Fransız yıldızı kadrosunda görmeyi çok istediğini belirtti. Jose Mourinho'nun isteği doğrultusunda harekete geçen Fenerbahçe'nin Kingsley Coman için bir transfer görüşmesi gerçekleştirdiği belirtildi. Florian Plettenberg, Sarı Kanarya'nın Coman konusunda bilgi aldıklarını ifade etti. Futbola ülkesi Fransa'da P S G'de başlayan Kingsley Coman iki bin on dörtte Juventus'a imza attı. iki bin on beşte yedi milyon euroya Bayern Münih'e kiralanan yıldız oyuncu Alman devi tarafından iki sezon sonra yirmi bir milyon euroya bonservisi alındı. Geride bıraktığımız sezon yirmi yedi maça çıkan Kingsley Coman beş kez rakip fileleri havalandırırken üç defa da takım arkadaşlarına gol pası verdi. yirmi sekiz yaşındaki sol kanat bir maçta sarı kart gördü. Fenerbahçe'de sürpriz golcü hamlesi. Geniş bir liste üzerinden transferde hareketli günler geçiren Sarı Kanarya, forvet pozisyonu için rotasını Almanya'ya çevirdi. Geçen sezonun gizli yıldızları arasında yer alan Belçikalı forveti Michy Batshuayi'yi ezeli rakibi Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe, yedek golcüsünü Almanya'da buldu. Borussia Dortmund Teknik Direktörü Nuri Şahin'in kadrosunda düşünmediği Sebastian Haller, Kanarya'nın radarına takıldı. Alman ekibiyle sözleşmesi iki bin yirmi altıya kadar süren fil dişi sahilli futbolcuya kulübü yeni takım bulması talimatı verdi. Bu gelişmenin ardından da Jose Mourinho'nun onayı ile Fenerbahçe harekete geçti. Ajax'tan otuz bir milyon avro karşılığında Dortmund'a gelen ancak burada aradığını bulamayan Haller için Fenerbahçe kiralık ve satın alma opsiyonlu bir teklif sunacak. otuz yaşındaki oyuncu geçen sezon on dokuz maçta üç kez ağları sarstı. Fenerbahçe'de ikinci Batshuayi vakası. on bir yıldan bu yana şampiyonluk yüzü görmeyen Fenerbahçe bu sezon kesinlikle şampiyon olmak istiyor. Ancak Fenerbahçe'den peş peşe ayrılık haberleri geliyor. Kanarya son olarak takımın yıldız isimlerinden Batshuayi Galatasaray'a kaptırmıştı. Son olarak bir ismin daha Galatasaray'a gidebileceği belirtildi. Fenerbahçe, Jose Mourinho yönetiminde yeni sezon planlamalarını sürdürürken transfer piyasasında beklenmedik ayrılık haberleriyle sarsıldı.
İspanyol kaynaklara göre Michy Batshuayi'nin ardından Galatasaray şimdi de Fenerbahçe'nin savunma oyuncusu Çağlar Söyüncü için Atletico Madrid ile görüşmelere başladı. Raporlara göre Çağlar İstanbul'da mutlu ve kariyerini Türkiye'de sürdürmek istiyor. Galatasaray'ın teklifini kabul etmesi durumunda sarı kırmızılı formayı giyecek. Fenerbahçe formasıyla yarım sezonda on altı maça çıkan ve iki gol, bir asistlik performans sergileyen Çağlar Söyüncü, özellikle Galatasaray'a karşı kaydettiği golle dikkat çekmişti. Bu performansıyla Fenerbahçeli taraftarların beğenisini kazanan Söyüncü'nün olası ayrılığı Fenerbahçe için büyük bir kayıp olabilir. Lukaku'nun aklı Jose Mourinho'da. Fenerbahçe'de gözler forvet transferine çevrilmiş durumda. Sarı Kanarya kısa sürede forvet konusunu çözüme kavuşturmak isterken Romelu Lukaku konusunda flash bir gelişme dikkat çekti. İngiliz kaynaklar Belçikalı forvetin yeniden Jose Mourinho ile çalışmaya sıcak baktığı vurgulandı. otuz bir yaşındaki golcü Mourinho ile daha önce Roma, Manchester United ve Chelsea'de de çalışmıştı. Lukaku'nun Mourinho ile kariyerinde çıkış yapabileceğini düşünmesi de bu transfere olumlu bakmasını sağlıyor. Öte yandan son dönemde Icardi başta olmak üzere birçok yıldız forvetin Türkiye'de kendini bulması da deneyimli oyuncuyu ikna ediyor. Mourinho'nun da Lukaku ismine sıcak baktığı aktarıldı. Romelu Lukaku daha önce Jose Mourinho ile Roma, Manchester United ve Chelsea'de çalıştı. Portekizli teknik adamın elinde yüz bir maça çıkarken kırk yedi gol attı, on ikide asist yaptı. Jose Mourinho'lu Fenerbahçe ilk maçını kazandı. Fenerbahçe Jose Mourinho yönetiminde ilk maçına çıktı. Hazırlık karşılaşmasında Mehmet Topal'ın teknik direktörlüğünü yaptığı Petrolul Ploiesti'yi konuk eden Sarı Kanarya, Edin Dzeko ve Miha Zajc'ın golleriyle karşılaşmadan iki birlik zaferle ayrıldı. Bu müsabakayla yeni sezon hazırlıklarının ilk etabını tamamlayan Fenerbahçe, İstanbul'a dönecek ve yeni sezon hazırlıklarının ikinci etabı için iki on üç Temmuz tarihleri arasında Avusturya'nın Graz kentinde kamp yapacak.